Herkese merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Türkçe alfabe öğreneceğiz. A harfi, astronot. B harfi, balık. C harfi, ceviz. Ç harfi, çilek. D harfi, deniz. E harfi, elma. F harfi, futbol. G harfi, güneş. Yumuşak G harfi. H harfi, havuç. İ harfi, inek. I harfi, ıspanak. J harfi, jet uçak. K harfi, kalem. L harfi, leylek. M harfi, mandalina. N harfi, nar. O harfi, okul. Ö harfi, öğretmen. P harfi, pasta. R harfi, rüzgar. S harfi, saat. Ş harfi, şapka. T harfi, tarak. U harfi, uğur böceği. Ü harfi, üzüm. V harfi, voleybol. Y harfi, yıldız. Z harfi, zeytin. Şimdi tekrar etme zamanı.